Hazır mıyız? Başkanım sizden bekliyoruz. Buyurun.
Buraya bakalım önce kesmeden.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah.
Evet, kesebiliriz.
Allah kabul etsin. Teşekkür ediyoruz. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Hayırlı.
Şöyle.
Bu binada önce Serik Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ni açtık. Rehberlik ve Araştırma Merkezimizi daha sonra il, ilçe merkezimizdeki özel idare binasına taşıdık. Burayı da Özel Eğitim Uygulama Okulu bir, iki ve üç olarak açtık. E, tabii burada belediyemiz bize çok büyük katkı sundu. Hem çevre düzenlemesinde hem binanın iç bölümlerinde. O günden bugüne kadar da okulumuzun fiziki imkanlarını iyileştirmek için hayırseverlerimizle, belediyemizle, tüm paydaşlarımızla işbirliği içinde çalışıyoruz. Şu an okulumuz yetmiş iki öğrenci kapasitesi mevcut olup altmış iki öğrencimiz devam etmektedir. İdarecilerle birlikte otuz beş öğretmenimiz görev yapmaktadır. Sayın Müdürüm, bundan beş altı ay kadar önce müdür yardımcımız Yavuz Bey ile birlikte daire başkanımız ilçemizi ziyaret ettiğinde okullarımızı gezdik. Buranın atıl durumda olan alt katını gördüğünde müdür bey yaptırmak sana ait, malzemeyi göndermek bana ait dedi. Biz de bir gün Sayın Kaymakamımız, Mehmet Kaymakamımız ve başkanımızla birlikte Hayırsever Süleyman Bey'i iş yerinde ziyaret ettik. Kendisine bu teklifi bulunduğumuzda ne demek dedi. Ee, bu ilçeden kazanıyoruz, bu ilçeye hizmet ederiz dedi. Hiç çekinmeden taşın altına elini koydu. O günden bugüne çalıştık ve inşallah birazdan gezdiğimizdeki manzara ortaya çıktı. Ee, bakanlığımız malzemelerini gönderdi. Okulumuzun alt katı, atıl durumda olan katı çok mükemmel bir ortam olarak e, dizayn edildi.
Hani hep deriz, geleceğimiz, işte çocuklarımız geleceğimiz. Bu çocuklarımızın yetişmesinde katkı koyan, başta sizler olmak üzere öğretmenlerimize, ailelerimize, bu şartları sağlayan ilgili bakanlığımıza, zaten belediye olarak biz eğitimin ne kadar önemli ve öncelikli olduğu, olduğunu, dolayısıyla okullarımızın fiziki şartlarının iyileştirilmesi konusunda asli görevimiz olduğunu bilen, bunun bilincinde olan kişilerdeniz. Dolayısıyla her zaman okullarımızın bahçe düzeni, boyası, ondan sonra ilave gücümüz, imkanımız yetecek konularda her zaman destekçiyiz ve okullarımızdan gelen, öğretmenlerimizden gelen bu talepleri mümkün olduğu kadar da karşılamaya çalışıyoruz. Bundan da ayrı bir arkadaşlarımızla bir tad alıyoruz.
Bu mutlu günde sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum öncelikle.
Başkanım Süleyman Bey, şöyle ilçe Milli Eğitim Müdürümüz zaten bütün gerekenleri söyledi. Teknik altyapısını söyledi. Ben sadece şu duyguları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim en büyük şansımız bizim etrafımızın eğitime gönül veren insanlarla donatılmış olması. Bu, bu, bu şans için gerçekten çok mutluyuz. Neden? Her zaman şöyle deriz yani kazanmak kolay ama vermek çok zor. O yüzden kıymetli hayırseverimiz Süleyman Bey, Allah sizlerin sayısını arttırsın diyoruz. Allah hanenize yazsın diyoruz. İnşallah daha çok kazanın ki bu çocuklar gibi eğitim gören kardeşlerimize daha çok yardımda bulunun diyoruz. Bizler görevimiz gelip açmak, burada bulunmak ama bu, bu bizim zaten asli görevimiz. Ama sizler iyi ki varsınız ki bizler burada gelip bu organizasyonları yapabiliyoruz. Allah razı olsun. Eksik olmayın. Allah'a emanet.